Yeni kiracımız. Yeni kiracı arkadaş ama kirayı vermediği için eve koymayırım. Kirayı ödemeyi, karşı attı kiraya. Zamları da vermeyi. Bana de kafa tutuyor, ben de dururum diye. Ben bu tilkiyi ne edeyim şimdi? Yazın bana ne yapalım bu tilkiye? Alıştırar bunu kartol kavurması, şimdi patates kavurması yemeyi. İlle de et olacak. Muhtarın evi yukarıda var. Sana muhtarın yanına yolladım haydi. Git muhtar seni götürecek haydi. Kartol kavurması götüreceğim sana yeri. Bana tarif edeyim gel. La bura muhtarın evi değil, yanlış yere geldin. He. Muhtarın evi burada değil, muhtarın evi yukarıda sana o daha iyi bakar haydi. Yürü bakayım, onda maaşı var sana bakar haydi. Çık dışarı bak buradan. La dışarı çık tilki.